Güzel bir soru. Vay canına, güzel soru. Ne yiyeyim? Hastasıyım. Buradan bizim Los Muhabbet Tostu var. Ayhan Sicimoğlu sorulara cevap veriyor. Bazen de geriyor. Evet, buyurunuz.
Semihcan Demir sormuş. Ayhan abi, ilk hangi şehrin etkisinde kalarak tüm dünyayı dolaşma kararı aldınız?
Allah bir şehir etkisinde kalarak değil ama şunu da hemen ilave edeyim. En internasyonel şehir, bütün en iyi dostlarımın olduğu şehir. En iyi dostlarım Brezilya'dan mesela bir ekip. Çinliler bir ekip. İtalyanlar başka bir ekip. New York City hastasıyım. Kargadan başka kuş tanımam. New York City.
Kadircan Gökdemir. Uyandığınızda 15 yaşındasınız ve bugüne kadar yaşadığınız her şey bir rüyaymış. Tepkiniz ne olurdu?
Hoş geldin Ayhan kardeş. Dur bakalım daha neler geçireceksin hayatta. Kolay değil hayat derim. Ve şunu derim ki, hayat şöyle iyi geçer der antik Yunan filozof. İyi dostluklarla, sağlam arkadaşlıklarla ve muhabbetle. Buradan ne doğar? Buradan bizim Los Muhabbetos doğar. Anladınız mı? İyi muhabbet bir insana, yani para, pul bilmem ne hepsi bir yana, iyi muhabbet, iyi dostluklarla beraber olan muhabbetler size mutlu kılar. Onunla çalışırdım. Los Muhabbetos.
Ayhan Bey, Kübra Deli sormuş. Zeytinyağı farkını anlattınız geçen gün bir videonuzda. Erken hasat için besin değeri daha çok diyebilir miyiz? Taş baskı ne demek? Soğuk sıkım ne demek?
Zeytinyağı erken hasadın önemi şurada, daha antioksidan diyebiliriz. Besin değeri değil, koruyucu değeri daha fazla. Çünkü bu zeytinyağı içerisinde polifenoller var. Fenoller var. Fenoller nedir? Zeytini daha olurken koruyan, çiçekler, böcekler falan yemesin diye, böcekler girmesin diye koruyan bir kimyasal oluşum. Erken hasatta polifenoller daha aktif. Yüksek polifenollü yağ. Onu içtiğimiz zaman, kullandığımız zaman bizim de vücudumuzu daha koruyucu yapıyor. Antioksidan, yani çürümeye karşı hücrelerimizi daha güçlü yapıyor. Onu diyebiliriz.
Taş baskı romantik bir yöntem. Ben kullanmam, kullanmayı tavsiye etmem. Çok eskiden elektrik yokken, makineler yokken zeytin, yani şarap yaparken ayağımızla üzümü ezelim. Ne kadar romantikse taş baskı yapmak da o kadar romantik. Hijyenik değil. Böcek, sinek açık. Efendim sıcak. Tabii yerin altında değilse ki bazen orada yaparlar. Eski zeytinyağı fabrikalarını gördüm İtalya'nın güneyinde. Hepsi bir mağaralar içerisinde efendim. Isı için. Isı da şöyle geliyor. Daha çok yağ çıkarmak için ticari anlamda içine sıcak su basarlar zeytin hamuruna. O sıcak su bütün yağı incelterek daha akışkanlık sağlayacağı için daha çok 1 kilo zeytine daha çok yağ, zeytinden daha çok zeytin alırsınız. Yani 1 litre zeytine işte 3-5 kilo zeytinden yaparsınız. Benim zeytin yağlarım soğuk sıkım olduğu için 10 ila 15 kilo zeytinden 1 litre alabiliyorum. Yani 3 misli zarar ediyorum. Ama soğuk sıktığım için de yağın en iyi, ya öbür türlü yağın zeytinin çekirdeğinden, kabuğundan ne varsa alırsınız. Bunu da alamazsınız. Sadece kendi yağın ilk sızma, ilk hakiki yağ alırsınız. Geri kalanı posa haline atarsınız. O da soğuk sıkım.
Burak Özdiken sormuş. Ayhan abi sevgiler. Dünya çapında bir yemek yarışmasında ülkemizin yemeklerinden hangisini sunulmasını isterdiniz?
Aa, güzel bir soru. Şu anda dün akşam İzmir Belediye Başkanı Tunç Bey'le yemekteydik. Çok hoş bir lokantada İzmir'de, Urla'da. Od lokantasında. Çok başarılı bir şefi de var, sahibi. Osman. Efendime söyleyeyim. O çocuk hakikaten çok başarılı. Fine dining şeyinde. Şimdi benim için Türkiye'de olmazsa olmaz. Galiba çok enteresan size gelecek. Ben de bu soruyu cevap beklemiyorsunuz ama çiğ köfte bir inovasyondur. Yani pişmemiş etin bu bulgurun içine yedirilerek hazırlanması müthiş bir buluştur. Etin suyundan bu bulgur şişiyor, öyle pişiyor. Müthiş bir buluştur. Çiğ köfte. Muhakkak ki muhakkak birkaç patlıcan yemeğimiz. Onları patlıcan işini iyi biliriz. Muhakkak ki muhakkak sarmalarımız. Onlar en iyi Ermeni vatandaşlarımız yapar sarmaları. Zeytinyağı lahana sarmasını Ermeniler yapacak. Anadolu yumağında yaşıyoruz. Yani Urfa Antepliler çiğ köfteyi yapacak. Ermeniler sarmayı yapacak. Keşkek yapacaklar. Keşkek Ege bölgesinde.
Döverek böyle çat çat, müthiştir o da mesela. Bunlar hep bu ülkenin dünya gastronomisine sunacağı piyon taşları. Yeneriz. Şimdi dün bir proje, size bunu açıklıyorum. Bir proje yapacağız inşallah İzmir'de. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman. Zeytinyağlılar yarışması. Festivali. Zeytinyağlılar diye bir familya bir tek bizim mutfakta var. Hiçbir yerde yok. Ne Fransa, ne bilmem İtalya, ne Carta Curta. Hiçbir ya Cartunya, Cartunya memleketlerinde İtalya mutfağı fakir bir mutfaktır. Az sosla hamuru katarak çok çok bebe yesin diye çoğaltmak fakirlikten gelir. Bakma şimdiki haline. Sen köklerine bak. Fransa mutfağı ikiye ayrılır. Bir, halk hiç bok yiyemez, yemez. Yoktur abi. Krallar da artık yani of, bilmem ne de ördekleri de bilmem ne de bilmem ne. Ama ne zaman adam Nouvelle Cuisine oturdular şefler, Fransız şefleri, ağır olan, ağır abiler bir mutfak haritası çizdiler mutfağa. Fransa ondan sonra adam oldu. Bizde bizim kültürümüzde birleşmek olmadığı için, bütün şefler birbirini kıskandığı için, bütün mesleklerde herkes birbirinin kuyusunu kazdığı için böyle birleşme olamıyor. Bir de ukalası çok bu işin. Herkes biliyor kardeşim, öf be. Sonunda bilen ne biliyor? Damak. İyi damaklı birine getirirsen gavur olmasına yarar var. Fransız, İtalyan ki o daha tarafsızdır. O sana ne yapacağını söyler.
Deniz Demirtaş sormuş. Ayhan Bey, coğrafyalara göre favori yemekleriniz hangileridir demiş.
Vallahi Güney Amerika'da yemeğin iyi yapan ülke Peru'dur. Peru'da iyi bir ceviche, yani lime suyunda, limon suyunda pişen çiğ balık. Bakmayın öyle alık alık. Müthiştir. Kahvaltıya içerler, yerler. Yerler suyu olur. Suyunu da leche de leon, aslan sütü diye kaba geceden kalıysa iyi gelir derler. Limonlu bir, lime'lı bir balık suyu karışık bir şeydir. Müthiştir. Yani şey gelmiyor ama çok lezzetlidir. Efendime söyleyeyim. Arjantin'de öyle et met dedikleri kadar ahım şahım bir et yemedim açıkçası. Fransa'da, Fransa mutfağında sevdiği yemekler mesela güzel bir steak tartar, yani çiğ et, kıyma, efendim her zaman uyarı oludur. Ya da Belçika'da mül, yani midye çok iyi yenir. Niye olduğunu sormayın. Efendim mul marinier böyle şeyde la krem, kremalı efendim kovada gelir. Midyeler patates kızartması yanında uyarı oludur. Türkiye'mizde güzel bir karnıyarık tereyağlı pilavlı.
Güzel bir lahmacun Antep'ten olacak. Kıyma içinde soğan olmayacak. Urfa değil, kusura bakmayın Urfalılar. Antep. Soğansız, kuru. Yeni bir şey keşfettim. Diyarbakır lahmacunu. Sıfır şey. O böyle bükülmüyor, kırılıyor, kırt. Fırından yeni çıkmış olacak. Aldım eve gittim, olmadı. Fırından bir yer çocuklar, genç çocuklar açmışlar şeyde, Ortaköy'de. Diğer daha uzun şöyle, Diyarbakır lahmacunu. Müthiş. Yani böyle kaldım. Yeni keşfim. Efendim, İtalya'da ne diyeyim size? İtalya'da işte neydi İtalya'da güzel bir makarna, hangisi olsun? Güzel bir spagetti alla vongole. Vongole kum midyeli spagetti çok hoşuma gitti. Napoli'de iyi yenir. Efendim, fakat en son gittiğimde artık dedi ki bana garson, bizde vongole kalmadı, İspanya'dan ithal ettik dedi. Öyle şeyler oluyor. Ülkeler değişiyorlar. Vongole bitmiş İtalya'da. İspanya'dan gelmiş vongoleler. Olmadı. Efendim, nasıl ki şeyde artık Bursa'da döner yiyemiyorsam, niye biliyor musunuz? Çünkü döner eti Uludağ'dan kuzuların değil, Balıkesir ağıl koyununun eti. Ama Bursa'nın döneri, İskender'i öyle olamaz. Bursa'nın İskender'i Uludağ'daki havayı soluyan, burada kekik yiyen kuzunun eti olmalı. Ağıldan alırsan Balıkesir'den o zaman olmaz. Oldu ise onları maalesef mecburen defterimizden siliyoruz. İskendercileri. Ben en iyisini yaparım. Döner için aynı şey geçerli maalesef. Efendim, Almanya'daki fabrikada yapılan döner, yani Avrupa'da satılan döner. Aa, Turkish kitchen, I love döner kebab. Aman aman. Dedim ki bir Fransız şefe, Brezilyalı mısınız dedi bana. Ben de böyle diyorlar. Neyse. Hayır, Türk'üm dedim. Aa dedi. Akdeniz mutfağının anasıdır Türk mutfağı dedi. Al işte. Burada biter bu iş. Türk mutfağı Akdeniz mutfağının anasıdır dedi. La mère de la cuisine méditerranée dedi. Ya bitti. Hoş geldin dedi lokantama dedi. Annemiz babamız geldi dedi. Arkadaşlar dedi falan dedi. Fransa'da. Armand Crespo müthiş bir çocuktu. Nice'te 3-4 lokantası var. Arkadaş olduk sonra tabii. Başka ne diyecektik? Ha, tabii Japonya'da böyle udon falan seviyorum. Hani sushi muşi başka bir, onlar bir yani sizin yediğiniz sushi de Japonya'da yenmiyor. Onu da ilave edeyim hemen. Yani bizi Türkiye'de, Amerika'da, Avrupa'da yediğiniz sushi Japonya'da zaten yok. Öyle bu biraz batılı olmuş o şeyler, o sushiler. Daha tradisyonel yemekler var. Efendime söyleyeyim. Başka nereye gideceğiz? Oraya git, oraya git, oraya git, oraya git, oraya git. Amerika'da ne yiyeceksin?
Hamburger yiyeceğiz. İyiyiz. Başka da bir şey. Amerika mutfağı değil. Mutfak. Ha, şimdi Californian cuisine var. Çok fan fin fon. Efendim sebzeli pizza falan bilmem ne de bilmem ne. Health food bilmem ne. Californian şey bilmem ne. Onlar var. Efendim şeylerim benim. Çaylarınız benim. Efendime söyleyeyim. Başka neresi kaldı? Ha, kuzeyde İsveç'te falan oralarda müthiş smoked tütsülenmiş balık var. Oraların cenneti. Yani Rusya'da havyar olduğu gibi. Efendim Rusya'da da var aynı muhabbet. Rus yemeğinde sonra öyle tabii var bakın borş çorbaları, piroşkiler, şunlar bunlar var ama yani hani böyle beni etkileyen yemekler daha çok tütsülü balıklar üzerine olabilir. Efendime söyleyeyim. Başka ne diyeyim ben size? Başka ne diyeyim ben size? İşte böyle. Aklıma gelir ama şimdi uzun uzun muhabbet. Balımı da koydum şeye, çayıma. Sütten biraz daha ilave. Oh! Dünya varmış. Evet, devam et Gökhan abi.
Ayhan Bey, Hande Bingöl diye biri bir soru sormuş. <laughs> Ben bilmiyorum yani tanıdık da gelmedi isim. Ama soru tuhaf.
<laughs> Ne diyor?
Diyor ki Ayhan Bey, kameramanınız Gökhan'a benim için bir tokat atar mısınız?
Atarım Handeciğim, sen yeter ki emret. Hatta yerimden kalkayım. Ondan sonra şöyle çap.
Hadi buyurun.
Güzel bir soru. Vay canına, güzel soru. Ne yiyeyim? Hastasıyım. Buradan bizim Los Muhabbetos doğar. Ayhan Sicimoğlu sorulara cevap veriyor. Bazen de geriyor.